Gençler merhabalar. Orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nda basit eşitsizliklerin 5. testinde sizlere 4 tane güzel soru çözeceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Yukarıdaki dik koordinat düzleminde taranmış bölgelere aşağıdaki eşitsizliklerden hangisinin bulunduğu bölgeler taranırsa simetrik bir şekil elde edilebilir. Simetrik bir şekil elde edilebilmesi için arkadaşlar şunun karşısındaki yani şuranın da tamamlanması lazım. Çünkü burasıyla burası zaten simetrik, değil mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar dikkat edecek olursak burası, şurası 3. bölgede olduğundan dolayı x ve y nedir arkadaşlar? Sıfırdan küçük olması gerekiyor. Bakın B şıkkında sıfırdan büyük, D şıkkında da x sıfırdan büyük. O yüzden bunları ne yapacağım arkadaşlar? Eleyeceğim. Şimdi y eşittir eksi x doğrusuna baktığım zaman arkadaşlar bakın dahillik olduğundan dolayı düz bir çizgi şeklinde çizilmiş. Ama y eşittir x doğrusuna baktığım zaman kesikli kesikli çizildiğinden dolayı arkadaşlar y artı x küçük eşitlik var ya, bak şuradaki eşitlikten dolayı arkadaşlar ne oldu? Bak bu gitti. Çünkü ne olacak arkadaşlar? X'i diğer tarafa attığım zaman y küçük eşittir eksi x olacak ya. Eşitliğin olduğu kısım bizim işimize yaramıyor. Çünkü eşitliğin olduğu kısım arkadaşlar bu doğru üzerinde olmuş oluyor. Halbuki bu doğrular arkadaşlar kesikli olduğundan dolayı böyle bir eşitlik söz konusu olamaz. O yüzden ne yaptık? C şıkkını da arkadaşlar elemiş olduk. Şimdi bir A şıkkına bakacak olursam arkadaşlar bakın şurayı düzenlediğim zaman y büyüktür x'tir. Değil mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar bu y eşittir x doğrusunun altında mı üstünde mi? Onu bilmiyoruz. Onu teyit edebilmek için şöyle üst tarafında bir tane nokta almış olsam. Tamam. Bu nokta da eksi 2,0 olsun. X ekseni üzerinde aldım bu noktayı. Hiç fark etmez. Başka bir nokta da seçebilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Şimdi x gördüğüm yere eksi 2, y gördüğüm yere 0 yazdığım zaman acaba bu eşitlik sağlanıyor mu? Şimdi arkadaşlar y gördüğüm yere 0, x yerine de eksi 2 yazdığım zaman 0 büyüktür eksi 2. Bakın buradan yırttı. Alt taraftan yırtabiliyor mu? Y 0 ve 0'dan küçük eşit. Zaten 3. bölgede olduğundan dolayı arkadaşlar bu durum da sağlanacaktır. O yüzden doğru cevabımız bakın A şıkkı. Bunların hepsi yıldızlık arkadaşlar. Tamam. Geldik 2'ye. AC 20 metre. Bakın şurası 20 metreymiş. DB de neymiş arkadaşlar? 10 metreymiş. Olmak üzere yukarıdaki şekilde verilen ip C ve D uçlarından yakıldığında bir ucu dakikada 5 metre uzunluğunda yanmaktadır. Bakın şöyle sanki hızı neymiş arkadaşlar? 5'miş. Tamam mı? O şekilde düşünebilirsiniz. Buradan da hızı 5'miş arkadaşlar. Bu şekilde gidiyor. Hız problemi gibi. C ve D uçlarından aynı anda yakılan her yerde kalınlığı aynı olan ipin tamamının yanması 9 dakikadan az sürede gerçekleştiğine göre AB uzunluğunun alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? AB uzunluğuna biz x diyelim.
Toplam yanacak miktar arkadaşlar bu ipin tamamı değil mi? X artı 30 yani. Değil mi? Evet. Yani yolumuz bizim x artı 30. Yol eşittir hız çarpı zaman gibi düşünecek olursak hızımız ne arkadaşlar? İkisi karşılıklı geliyor ya arkadaşlar. Bakın. Hız problemi. Bu buradan geliyor, bu da buradan geliyor. Karşılıklı gelecekler için arkadaşlar birbirine hızları ne yapıyorduk? Biz topluyorduk. Bunun hızı 5, bunun da hızı 5 olduğundan dolayı 5 artı 5'ten ne gelecek? 10 gelmiş olacak hız. Zaman ne? Zaman da 9 dakika. 9 dakikadan ne olacak arkadaşlar? Az olacak. Tamam. Haliyle o x artı 30 küçüktür 60 olacak. X de küçüktür. Pardon, şurası 90 olacak. X de küçüktür 60 olacak. En büyük tam sayı değeri ne olacak arkadaşlar? AB uzunluğu yani x'in 59 olacak. Doğru cevabımız B şıkkı. Geldik 3'e. Yukarıdaki tabloda bir markette satılan elmanın fiyatı ve Veli ile Gökmen'in aldıkları elmanın ağırlıkları verilmiştir. Şimdi arkadaşlar elmanın kilogramı neymiş? X TL. Veli X kilo aldıysa ne kadar ödemiştir arkadaşlar? X çarpı X'ten X kare TL ödemiştir. Gökmen arkadaşlar bakın bu Veli. Gökmen ise bakın 1 kilo alsa X TL ödeyecek. 6 kilo aldığına göre 6x TL ödeyecek arkadaşlar. 1 kilo elmanın fiyatı 5 ile 11 TL arasında olduğuna göre. Elmanın fiyatı zaten X değil miydi arkadaşlar? Bu neymiş? 5 ile 11 TL arasındaymış. Veli'nin ödeyeceği ücret Gökmen'in ödeyeceği ücretten tam sayı olarak en fazla kaç TL fazladır? Veli'nin ödeyeceği ücret x kare değil mi? Gökmen'in ödeyeceği ücret de 6x. Ne kadar fazla olmuş oluyor? Bakın bunu soruyor. Bakın arkadaşlar bu karesel ifade olduğundan dolayı burada ne yapacağız? Bunu tam kareye çevirmeye çalışacaktık değil mi? Daha önceki derslerimizden hatırlıyorsunuz. X kare eksi 6x neyin karesinden gelir arkadaşlar? X eksi 3'ün tam karesinden gelir. X kare eksi 3x artı 9 gelecek. Bak artı 9 geldi fazladan. O yüzden arkadaşlar telafi etmek için ne yapacağım? 9 çıkaracağım. Şimdi benim eşitsizliğim arkadaşlar bu. Ne yapmam lazım? Önce eşitsizliğin her tarafından 3 çıkarmam lazım. 3 çıkaracak olursam ne gelecek? 2 küçüktür x eksi 3 küçüktür 8 geldi. Karesini alacak olursam arkadaşlar neye dikkat edecektim kare alma işleminde? 2 ile 8 aralığında sıfıra rastlıyor muyum? Rastlamıyorum. O yüzden işimiz kolay. Karesini aldığım zaman 4, karesini aldığım zaman x eksi 3'ün karesi, karesini aldığım zaman 64. Bir de ne çıkarmam lazım? 9 çıkarmam lazım arkadaşlar. Her taraftan 9 çıkardım. 9 çıkardığım takdirde şuraya yazacağım. 5 küçüktür x eksi 3'ün karesi eksi 9 küçüktür 55 gelmiş oldu. En fazla ne olabiliyor arkadaşlar bu ifade? 54 olabiliyor. Doğru cevabımız B şıkkı. Bence çok güzel hazırlanmış. Geldik dördüncü ve son sorumuza. Şekil 1'de parmak çevresine uygun yüzük ölçüleri verilmiştir diyor. Tamam. Şekil 2'de ise ABCD dikdörtgenin şeklinde yara bandı verilmiştir. Anlaştık. Yüzük ölçüsü 9 ile 11 aralığında olan Ayşe'nin parmağına bakın yüzük ölçüsü neymiş? 9 ile 11 aralığı. O zaman ben şu şekilde yazabilirim. Tamam.
ABCD dikdörtgen şeklindeki yara bandının 3 tam tur sarılabilmesi için AB uzunluğu milimetre cinsinden kaç farklı tam sayı değeri alabilir arkadaşlar? Şimdi yüzük 9 ile 11 aralığında ya, bak şu aralıkta. Demek ki parmak çevresi de ne olacak arkadaşlar? Parmakta şöyle yapalım. Parmağı da P olarak gösterelim. 49 ile ne aralığında? 51 aralığında olacakmış. Şimdi 3 tam tur sarılmayacak mı arkadaşlar AB uzunluğu? Yara bandı. Değil mi? O zaman ne yapmam lazım? 3 tam tur olacak ya. Bunu 3 ile çarpmam lazım. 3 ile çarptığım zaman 147 küçüktür 3P küçüktür. Ne olacak? 153 olacak. Buradan alınabilecek değerler 148, 149, 150, 151 ve 152, toplamda 5 tane olduğundan dolayı arkadaşlar doğru cevabımız B şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.